Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan Prag'a uçuş için şu an sıra bekliyoruz. Prag havaalanından ayrılıyoruz şu anda. 59 numaraya binip. Nereye? He?
Yapıyor muyuz? Evet.
Yapıyoruz.
Ne oldu?
Ters tutuyorum. Ters. Şu tarafa bak. Ok yönü var.
Şey verdi değil mi? Şöyle
Tamam he. Numara verdi. Saat verdi. Burada validate yaptık şeyleri, biletleri. Tamam aşkım yaptı.
Tamam hadi.
Ters tutuyorsun.
Ver Eymen, ver.
Yapmışsın.
İçeri giriyor mu?
Evet yapmış işte. Saat yazıyor oğlum. Kaç yazıyor? 16 10 yazıyor işte.
Biz nerede ineceğiz?
Prag'da metroya bindik. Önce otobüse bindik. 100 numara, aşkım sen dedin ya 100 numaraya binmeyin. Çok dolaştırıyor diye. 119'a binecektik biz.
Sanki senin gösterdiğinde 100 varmış gibi geldi.
119 çok dolaştırıyor dedik, binmeyecektik. Sen anladın mı? Burada su var aşkım.
Sabah kahvaltıyı dışarıda mı yapacağız yoksa bir şeyler alacak mıyız?
Alırız sabah aşkım, dışarıda da yapabiliriz.
Ha?
Prag 1'e gideriz.
Tamam.
Ha?
Yani
Aa, baksana be. Zero
ona göre şey şekil alalım.
Su mu alacağız
Alacaksak.
Bu ne var böyle?
sadece burada? Şuradan şey de al.
Bakayım. Şu su mu?
Açma poğaça da al.
Şu.
Aşkım su da ne tür su ben de bilmiyorum.
Soda mı acaba?
Hı hı.
Sodiku diyor.
Magnezyum ha.
Benim aldığım peki? Bu da mı?
Su.
Tamam, aldık bunları ya.
Tamam. Şuradan geç.
İki tane. Orası aldın değil mi sen de?
Şuradan geç aşkım.
İki tane.
Küçük bir market.
Yasak yok burasında.
Prag
Elime bir su geldi ama kuş işedi, ne yapayım?
devam et. Wenceslas Meydanı'na gidiyoruz.
Wenceslas.
Prag'daki ilk günümüz. Valla aslında hiç plan yapmadan hızlıca bir geliş olduğu için nereye gittiğimizi pek de bilmiyoruz ama şu an güzel yerler var.
Anne 1,5 saatimiz var. Yemek yerleri 11'e kadar falan açık anne.
Önce bir karnımızı doyuracağız bir yerde.
3-4 saat açık olanlar da var.
Tavuk türü bir şey yeriz herhalde, aperatif türü bir şey.
Kurmacı
Kaldığımız yer Prag 2'de güzel bir yer. Çatı katında kalıyoruz. Sigara içmiyorsanız kaldığınız yerin çok önemi yok. Aşağı doğru yürüyoruz. Vaclav ne meydanıydı hemen?
Wenceslas.
Wenceslas.
Hayır, S.
Ve ismini daha öğrenemediğimiz meydana doğru yürüyoruz. Sonra ben
Wenceslas, Wenceslas.
Wenceslas meydanına doğru yürüyoruz. Orada bir güneş batışını izleyeceğiz. Daha sonra da muhtemelen birkaç tur daha atar eve döneriz. Böyle güzel bir yapı var burada.
Burası Pomnikjan'ın Palası.
Müze burası herhalde.
Anne
Bahçeli.
Kardeş hissettim.
El salla. Tamam mı? Bir daha el salla. İşte de ilk akşamımız. Aa, kitapçı diyor burada. Aşkım kitapçı diyor. Baksana. Kitapçı diyor. Neresi oğlum? Kapanıyor ama 8'de kapanıyormuş. 8'de kapanıyormuş.
burası müze yok. Bir saat oldu. Yine geç.
İlk akşamımız yürüyüş yapıyoruz. Sokakta. Kaldığımız yere böyle bir kilometre uzak bir yerdeyiz.
Ama sen orada girecektin orası.
Burası orada girmedin mi sen?
Orada yoktu tuvaletim. Şimdi geldi.
Tamam da burada nerede bulabiliriz? Bir bak bakayım.
Ben nereden bileyim?
Bak CA da varmış burada.
He. Kapanmış.
Türkiye'de kapanmış da.
Saat 10 oldu ya.
Şuraya girelim mi?
CA mağazası var ya.
Yine gir.
Şeyin özellikle
Hı?
internetten arka görseli çekmek sana yerini söylüyorum. Neresi olduğunu.
Hadi. Bir de buraya gelmeyecek ben demesem var.
Oğlum ben dedim de geldik ya.
Hayır baba, sen demedin. Sen yarın geliriz dedin.
Evet.
Ben dedim
Yarın da geliriz dedim. Yarın da.
Yarın da demedin. Yarın dedim.
Ay şurası, ben şuraya bayıldım ya.
Nereye aşkım?
Buraya gidelim hadi. Girelim.
Sağlık şeyine.
Where did they give me your phone?
Hadi anne, arkasına bakalım.
Nereye arkasındayım ben? He?
Şu arkadaki yapıya bakalım diyor da.
Ha, şuradan gideceğiz o zaman.
Gel anne.
Burada var bir şeyler.
He?
Geleceğiz zaten.
E hadi gel.
Sene benziyor anne.
Aşkım şunun da çekelim
Sene benziyor.
Görmedim. Altı açık var.
Biraz sağlam tut aşkım. Kaptırdığın telefon benimki olmasın.
Senin geldiğini biliyorum.
Böyle.
Ralo. Ne Ralo?
Oraları göstermek yasak biliyorsun değil mi baba?
Nereleri göster?
YouTube'da.
Neden? He, bilmiyorum.
Nereleri göstermek?
Sigaraları, sigara falan da yasak diye biliyorum.
Cappuccino varmış.
Burası ne meydanı? Astronomik saat mi? He.
Una metà.
Aşkım.
Hadi.
Evet, astronomik saat meydanı. Evet, işte geldik, aradığımız yer burası. Wow, wowing. Kalabalık buradaymış. Tabii biraz ışık yetersiz. Ama meydan burası. Buraya yarın gelip bir daha çekim yapmamız lazım.
Prag gezimiz tüm hızıyla devam edecek. Bir sonraki bölümde neler mi var? Sıkı durun. Önce modern sanatın en ilginç örneklerinden biri olan Franz Kafka'nın aklınızı başından alacak dönen kafasına tanıklık edeceğiz. Ardından her saniyesi bir sanat eseri olan o meşhur astronomik saat kulesinin önünde zamanın nasıl aktığını keşfedeceğiz. Ve elbette sizi hem büyüleyecek hem de labirentlerinde kaybolma hissi verecek o müthiş, o dehşet, o felaket sokaklarda adım Prag'ın ruhunu keşfedeceğiz. Bu görsel şöleni kaçırmak istemiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. Kanalı takipte kalın, bu videoya kocaman bir beğeni bırakın ve bir sonraki durak için heyecanınızı yorumlarla gösterin. Görüşürüz.